Yunus Emre'nin bir ifadesi var. Diyor ki Yunus Emre, dört kitabın manasını okudum, tahsil ettim, okudum. Aşka gelince durdum, bir yüce, bir ulu, bir
Bir uzun heceymiş.
Uzun heceymiş.
ulu, bir uzun hece imiş. Şimdi tabii niçin aşk aslında e, tasavvufta bir e, ilke vardır. Men lem yezuk la yarif derler. Yani tatmayan bilmez,
Tatmayan bilmez.
Şey de derler, men lem yazık bilmez yazık derlermiş eskiden, değil mi?
bilmez yazık da ifade edilir.
<laughs> Ne olacak?
Niçin?
Zaten.
Çünkü ruh bir müteşabih, e, bilinmeyen, e, Kur'an ifadesiyle hakkında insanlara az bilginin verildiği bir özel sırdır. Ve e, belki de aşk da ruhun en özel ve en mahrem, ismet-i hariminde gerçekleşen, en kuytu noktasında gerçekleşen çok özel bir faaliyet. Şimdi bir şey geldi aklıma, bir katkı mahiyetinde.
Buyurun. Buyurun.
Diyor ki, e, aşk akıl için bir sırrı kadim, maşuk aşık için bir ismi azim. E, sekarat girdabındaki bir e, derviş gibi aşık maşukun adını tesbih eder de eder ama ne içinde erir ne sonuna erer, ne onu geçer ne ondan geçer. Halkın gözünde değersiz bir derbeder, akılsız bir meczuptur o. Halbuki uçsuz bucaksız, dipsiz kenarsız, hadsiz hudutsuz bir alemde mahpustur, mahkumdur, mahcuptur o. Kimse bilmez, bilemez. Aşk bir kemende esaret gibi görünür sana ama aslında o maddeyi manaya, cesedi ruha, aklı kalbe, görüneni görünmeyene bağlayan bir miracı hürriyettir. Bir yanın zelil olsa da bir yanın azizdir, bir yandan yaksa da aşk, bir yandan serindir. Tıpkı bir afyonu manevi gibi içine girmekle kalmaz, iliklerine siner. Sonrası bir mevtanın sekarat hissizliği sanki, artık donsan da yansan da fark yok gibi. Hasılı kelam, aşk ilahtan insana lütfedilmiş bir haldir. Bunun üzerine söylenecek her söz ne idüğü belirsiz bir kîlukaldir diyor.
Allah Allah.
Şimdi hocam bir şey söyleyeceğim size.
La havle ve la kuvvet.
Mahsus kesmedim. Ekranları başındaki dostlar diyor ki hocam çok güzel bir şey söyledi ama ne söyledi?
Evet.
Anlamak icap etmez. Ah çekeceğiz bunun burasında bir ah çekeceğiz.
Hakikaten